Melisa, iyi gelir. İğrenç kokuyor. İç hele ara, iç. O kızın burada ne işi var? Hani İzmir'e yerleşmişti? Evine geldi kız. Gelmesin mi? Gidecek herhalde. Evine gelmiş. Sen niye gidiyorsun ki? Kırk bin kere söyledim ya. Uğradım. Niye bana yalan söyledin? Söylemedim. Dışarıdayım dedim. E dışarıdaydın. Sen bana eskiden böyle yapmazdın. Sen de bana eskiden böyle yapmazdın. Yerlerde kurabiye aradığın zaman keşke bıçaklasaydım bakayım. Ne? İçimdeki öfke çok büyük. Kızım ne diyorsun sen? Sen manyak mısın be? O kızla o gece adada aranda ne oldu? Ben gidiyorum Alara. Ateş. Sh, Alara, lan, lan ne yapıyorsun? Bak söylüyorum, inanmıyor musun? Tamam dur, sakin ol tamam. Tamam sakin ol tamam tamam tamam. Tamam sakin ol. Tamam. thank you Yok artık. Muhteşem bir şey bu ya. Ateş böyle bir şey yaptıysan var ya. <laughs> o elbiseyle bu motora binip bana geldiğin gün dünyanın en mutlu insanı olacağım. Ne mutlu oldu ya. Ali var ya, bardak tük oyunu alsam niye Yahşi'den bir yer almadın der. Ne kolay arkadaş fakir mutlu etmek. İnsan kendini Don Juan zannediyor be. Ne yapıyorsun kelebek? Ne yapayım? Çaktınız şezlong toplama işini bana, onları topladın. Ha, bugün mü kapatıyorduk kumsalı ya? Aa, bugün mü kapatıyorduk kumsalı? Evet Aslı, bugün kapatıyorduk kumsalı. Üf, ağlama kelebek, tamam. Ya bana bak, sana bir şey diyeceğim. Ateş bana motor almış. Yani, galiba. Ne motoru? Dalgıç motoru. Kuyu suyu için mi? Ya hayır kelebek. Yani bildiğimiz motosiklet. Ya kızım, Ateş'te para mı var? Ya var herhalde. Vallahi babamın parasını da çat diye çıkarıp verdi. Geçen gün kumsalda kum kazıyordu. Petrol bulduysa demek. Kızım nerede olacak parası? Üf, kelebek ya. tam kapat. İnsan inanmak istedikten sonra. Şişt, bana bak. Binme bilmediğin heriflerin motoru Aslı. Ya müthiş. Ateş. Ateş neredesin? Kızım deli cihazmış bu be. Daha ne kadar sürdüreceksin acaba? Ya Ateş yemiyorum artık söyle tamam. Neyi söyleyeyim? Peki oyuna devam. Bakalım arkasından ne gelecek. Hayatta bir kere de benim gönlüm okşansın ya. Yani. Bir şey anladıysam. Anlama Ateş, sen anlama. Ateş! Alara. Ne yapıyorsun Ateş? Geçmiş olsun Alara. Kızım seninle mi konuşuyorum ben? Babamı çağırayım onunla konuş istersen. Şş, tamam. Sakin. burada? İyi, Aslı yeni motor almış da onu şey... Allah Allah! Motor mu almış? Allah Allah! Ne almışsa almış. Tane ne ya! Al motorunu başına çal. Aslı motor almış. Bari aldığın hediyenin arkasında dur ya. yani hediyesi kızım? Bir dur. Ne yapıyorsun? Ya yani ne duracağım? Ateş, yazıklar olsun sana ya. Ela, sen de bir dur. Sen mi aldın motorunu? Kızım neye giz beni? Paran mı var, he? Bak koluma, bak, yazıklar olsun sana. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.